Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl CS 1.5 yüklenir onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak Google'ı açalım. Google'a giriyor. Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra Google'a şöyle yazıyoruz. CS 1.5 indir yazın. Enter'a basın. Şuradaki bakın. Bir saniye bak şurada CS 1.full indir. Zaten ben bunun linkini vereceğim arkadaşlar. Siz de yükleyebileceksiniz. Aşağıda linkini vereceğim size. Bakın burada hatta yüklenince şifresi falan da gözüküyor. Bu şifreyi aslında bu oyunu yüklemek çok basit. Şu şifreyi oyun açıldığında gidiyorsunuz. Şurayı kopyalayacaksınız. Sonra bunu tıkladığınızda zaten şunu kapatalım. Ona tıkladığınızda zaten oyun kendisi inmeye başlayacak. 12 dakika, 11 dakika falan kalacak. İnecek arkadaşlar. Ben zaten indirmiştim. Sonra ekranda bir yer çıkacak. Oraya şurayı yapıştıracaksınız. CDK yazıyor ya. İşte açılacak bir sayfa. Oraya onu yapıştıracaksınız. Oraya onu yapıştıracaksınız. Oka basacaksınız ve oyun karşınızda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.